Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Watch Umuf'a kurtarılsaydı ne olurdu videosu izliyoruz. Bakalım ne olacak. Oh hayır, ölüyorlar. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Bunu öldüreceğiz ama galiba. Hayır, no. Hayır, sakın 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 sakın. Aha, yeah. Uy. Vallahi. O öldürüyorlar mis gibi. Oo. Hadi çıkart da şu paraziti. Çıkart da şu paraziti. Aa, G-Man, hadi bay bay. Hadi bay bay. Güle güle dostum. Çıktı parazit. Bu yüzden artık. O yüzden artık. Ne oldu? Vur onu, vur onu. Ne yapıyorsun G-Man? Bir şey olmadı değil mi? O olmamış. Bak küfür etme kanka.
This isn't over.
Ya bitti, görürsün oğlum. Bu da seni takip ediyor, öldürürsün. Doğru diyeceğim ben orada. Yalan söylememesini olmadı. İzleyeceğim. Yapamasını gerektiğini biliyorsun. Ve bunu sensiz yapamam. Hadi yapalım bunu. Güzel. Ne yaptı ya bu? Ha, gidiyor. Ne yaptık? Aha, birlik oldular.
TV base'e gidiyoruz yani. TV Man base'ine gittik. Aa, burası yok olmadı mı? Gerisini yapmışlar. Aa, TV Man geldi, buraya gel. Geri döndüm. Plan işe yaradı mı? Sana TV Man var burada. Şimdi ekranımı geri istiyorum. Oğlum kızma bu kadar ya. Oğlum adam önemli ama. Bu adam senden daha önemli, haberin olsun kanka. Sen değil mi? Bu adam senden daha önemli. Söyleyeyim ben sana. Ha, bizi nereye götürüyor? He, bizi hoparlör base'ine götürüyor. Orada yazıyordu. Arkadaşlar görüşürüz. Video bitti. Hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay. Seviyorum.